Sevgili öğrenciler, merhaba. Ben Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Metin Ayışığı. Fen Edebiyat Fakültesi üniversitemizin olmazsa olmaz fakültelerin başında gelmektedir. Bizim programlarımıza baktığınız zaman İngiliz Dili Edebiyatı, İngilizce Mütercim Tercümanlık, Rusça Mütercim Tercümanlık, Sosyoloji Türkçe, Sosyoloji İngilizce, Edebiyat, tarih ve psikoloji bölümlerimiz bulunmaktadır ve son derece tecrübeli bir kadroya sahibiz ve üniversitemizin geçmişi de vakıf üniversiteleri içerisinde bile en eski üniversitelerden, en tecrübeli üniversitelerden biridir. Tam yirmi yedi yıl. Bu çok ciddi bir tecrübedir. Bu anlamda düşündüğümüz zaman bu programların İngiliz Edebiyatı, term tercümanlık akredite olmuştur. Matematik bölümü akreditasyon işlemleri devam etmektedir. Akredite olmak ne demektir diye sorarsanız, uluslararası düzeyde programları tanımlanmış ve bu tanımlanma içerisinde kendine yer bulmuş ana bilim dalları demektir bu. Ve tabii bu Avrupa standartlarına ulaşma açısından çok önemli bir adımdır. Gençler, ne dedik? Burası İstanbul Beykent Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi. Tanıtım günlerimizde hepinizi bekliyoruz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum ve kucaklıyorum.